Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Roblox ama zıplama yok. Yani zıplamamadan parkur yapmayı deneyeceğiz. Hep ben zıplayarak parkur yapardım. Öyle daha kolay oluyor. <clears throat> Yani bu zor gelecek bence azıcık. Sonra işte iler bayağı konuşurken de üçüncü yere geldim. Ya şu an zıplamaz geldi. Geçmiştim şimdiye kadar buraya. Şurada zıplama var da kaç Robux'u gerektiriyor. Bakalım. yüz doksan dokuz Robux almaya değmez. Zıplama yok. Yürüyerek geçiliyor buradan. Hmm, buradan böyle çıkacağız. Zıplayarak daha güzel bence. Oyunun adını açıklamaya yazacağım. Açıklama, açıklamadan bakarsınız oyunun adına. Hemen ilerleyelim diyecektim. Düştüm. Sarıyı deneyeceğim. Yine düştüm. Bir zahmet yeşildir yani. Önümdeki bir tane adam kırmızıdan gitmiştir. Bu da kırmızıdır. Yeşil gittik, kırmızı gittik. Bu da sarıdır bence. Aa, sarı çıktı. Buradan burası ne böyle? Labirent galiba. Bence labirent. Şöyle şuradan kolaydı. Merdivenler yok olan merdivenler bakalım yok oluyor. Hemen ilerleyelim. Arkadaşlar Roblox hangi oyunları oynamamı istersiniz? Ee, yorumlara yazın, ben bakarım, oynarım oyunları. Denerim güzel mi diye. Sizin yazdığınız oyunlar güzeldir ya. Şöyle çıkalım hemen. Bunlar ne uzunmuş. Bunlar yok oluyor mu? Yok olmuyormuş. Yukarıdan aşağı düştüm ve yeni parkura geldim. Çünkü öğren devamında parkur yokmuş. Eh. Şaşırtmacalı bir şey çıktı. Şöyle şöyle. Buna şöyle. Ekranı büyüttüm azıcık. Daha güzel olur diye. Buradan şöyle şöyle şöyle. Hayır. Öldük. Şöyle şöyle. Ah!
Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle diyecektim, olmadı. Hayır. Tamam, sakin. Hemen o üç saniye içinde abone olup like atarsanız buraya geçebileceğim. üç, iki, bir, sıfır. Bence abone olup like attınız. Hemen şöyle. Hayır. Şimdi geçeceğim ama. Abone olup az önce abone olup like atmadınız ama şimdi attığınızı gördüm. Bakın nasıl geçiyorum. Ve geçtim. Şuradan yukarı çıkalım. Şöyle. Hayır. Heh. Böyle daha rahat <clears throat> oluyor. Buralara geçmeyeceğim. Direkt aşağı atlayacağım. Aa, yok oluyormuş. Şöyle. Labirent. Tabii ki de hile yapacağım. Üstten bakacağım. Nerelere gideceğim diye. Niye iki saat uğraşayım ki? Hayır, üstten bak. Şuradan şöyle. Aa, size taktik vermiş de oldum. Böyle labirentlere girerseniz böyle ekranı büyütüp üst taraftan bakın. Çıkış yolu için. Şuradan şöyle geçelim. Bu da benden size bir taktiğim olsun. Aa, zıpladım. Şöyle. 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 Hadi şöyle. Çok az kaldı. Bir tane kaldı. Hayır, yanından düştüm. Hayır. Olamaz. Hop, şöyle. Şöyle. Şöyle diyecektim, alamadım. Neyse. Şöyle. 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 Hayır. Şöyle. Aa, oldu. Şöyle. Hadi. Hayır ya. Geçmeyi denedim de olmadı. Neyse. Şöyle yaptık. Sonra şöyle yaptık. Şöyle. Hadi. Hadi. Şöyle. Daha yanılmam. Tamam tamam tamam. Şöyle. Hayır. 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 Delireceğim. Neyse. Gittik. İlerliyoruz. Böyle yaptım. Sonra geldim.
Aa, delireceğim. Şöyle çıktım. Tamam. Şöyle yaptım, zıpladım. Yine zıpladım. Yine zıpladım. Yine zıpladım. Yine zıpladım. Yine yine zıpladım. Ama yine zıplayamadım. Geçemeyeceğiz galiba burayı. Ama sizin için geçeceğim. Bakın şimdi nasıl geçiyorum. Hadi. Yes, hadi geçtim. Bakın sizin için geçtim. Aa, burası zor. Ekstra yana götürüyor bizi. Biz yana gidince daha fazla yana götürüyor. Bu ne? Aa, bize gelip gidiyor. Git. O son anda. Şöyle. Hı. Şuradan da çıkacağız galiba. Evet, çıkacakmışız. Tipsiz ya. Heh. Oraya. Kimler orayı seviyor arkadaşlar? Ben azıcık seviyorum. Çok sevmiyorum da. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Şöyle. İnelim şuradan aşağı. Kolaydı burası ya. Nasıl bir şey? Burası da kolay. Ama iniş. Yo, iniş de kolaymış. Abla yok olmuyor, tamam. Zıplama olsa şimdiye kadar ne güzel geçiyorduk. Şöyle ilerleyelim. Şöyle hadi. Ne uzun sürdü ve zıplama olmayınca. Şöyle ilerleyelim. <clears throat> Hadi. Çok uzun bu ağaç. Çok uzun olduğunu nereden biliyorum? Uzun gibi gözüküyor yani. Hadi. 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 Çık. Yeter. Bitti, bitsin artık hadi. Aa, Roblox karakteri var. Arkada da la, lava var. Bra. Çık. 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 Yeter. Hadi. Uzunların da uzunu ya. Bitmeyecek bu. Aa, bitti. Hayret. Buradan şöyle. Gençler hangi renk? Diyecektim ki kaybettim. Kırmızı mı? Değilmiş. Maviymiş.
Hangi renk? La yardım edin. Aa, doğru bildim. Dilinden yürüyoruz adamı. Burası neresi? Nereye geldik? Hayır. Tuvalete geldik. Çık buradan, çık. Oo, para. Kimin paraları acaba bu? Adamın paraları. mister Beast'in paraları. Atmış paraları. Şöyle. Şu öndeki kişi çok hızlı. Hmm, hadi. Bugün bu söyleme yırttım. Bugün sizlerle bu parkuru bitirmeye çalışacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız desem daha iyi, mantıklı olur. Şöyle ya, inadıma da hep uçlarında duruyor ki ben düşeyim aşağı. Şu çıksın da bir. Heh, tamam. <clears throat> Çıkayım. Şöyle şöyle şöyle. Çık. Çık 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 çık. Hadi. Ağaç gibi ne uzunmuş be. Aa, aa oyunu bitirdim. Yahu oyun bitti. Kısa sürede bitti. Bakalım bu ne? Bir tane kıyafet seçeyim. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Aa, Spider-Man'in şeyi. Şurada yüz kişi hızında ya. Çok hızlı. Ben beş kişi olmak isterim. Yo, yirmi kişi. Hayır, hayır. Hayır. Heh, tamam. Konfeti patlamadı. Aa, uçan halı. Çok güzel. Hadi görüşürüz. Aşağı atlıyorum. Hayır, olmadı. Ama yapacağım. Videoyu da bitiririm aşağı inerken.
Aa, sıkıştım oraya. Heh. Hayır. Şöyle yapalım. Şu ağacın uzunluğu ne kadar acaba? Çok merak ettim, ona bakacağım. Uçan ala. Yok, o kadar da uzun değilmiş. Bakın şimdi tekrar çıkacağım. Çıktım. Bitti. <laughs> En fazla ne kadar yukarıya çıkabilirim acaba? Bağa girdim bir an. Şimdi uy havadayken bunun kafasına çıkacağım. Hayır dur şöyle. Hayır hayır. Bin buna. Bin. Bin bin. Abi bin, anlamıyor musun? Tamam, çok yüksek yükseğe çıktık. Şu kazanma bölgesine tekrar gidiyorum. En başa gidiyorum galiba şu an. Evet, en başa gidiyorum. Yok ya, gitmeyeceğim en başa. Şöyle kazanma bölgesine geriden yeniden gittim. Ya altında ne işim var benim kazanma bölgesine. Şuradan şu neymiş? Lan, hayır. Mor silme. Silelim. Sildim. Acaba zıplama alabiliyor muyuz tekrar? Uy, bu çok havalı. Mor. Çok havalı. Sizin gibi arkadaşlar, çok havalı bu. Aa, zıplama geldi. Yes de. Deme vazgeçtim. Aa. Aa, bu ikincisi. Oyunun ikincisi. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepin, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Şöyle hadi bay bay.